I'm getting very emotional. I'm just very happy to have to done this for this club. I'm very emotional right now.
Evet, gerçekten hislerimi nasıl tarif ederim bilmiyorum. Şu an çok duygusalım. Bu çocukluğumdan beri benim bir hayalim aslında. Türkiye'nin en büyük kulübünde Fenerbahçe'deyim. Ve iki asistle ilk maçıma başladım ve finale çıktık. Tabii ki hislerimi tarif etmekte gerçekten güçlük çekiyorum. Başkanımıza, hocamıza, stafımıza, taraftarlarımıza gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Çünkü bana çok büyük bir güven gösterdiler. Ve gerçekten bu şekilde bir performans ortaya koymuş olmak da beni çok çok ama çok mutlu ediyor. Çok duygusalım şu anda. Çok mutluyum aynı zamanda. Şu an kendimi tarif edemiyorum.
Sevinç gözyaşları diyelim biz bunlara. Taraftarla iletişimi de ilk maçına rağmen taraftarla iletişimi de çok kuvvetliydi. Tribünleri tezahürat için birazcık motive ettiğini gördük. Maçın ardından yine tribünlere giderek sevinci beraber yaşadığını gördük. Çok çabuk adapte oldu Fenerbahçe'ye.
Well, these are the tears of the joy, I think, tears of the happiness. So.